Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kanyon Şelalesi'ne bakacağız. Kanala abone olup ve like atmayı ve zile basmayı unutmayın.
Tamam. Etrafa bir bakın diyeceğim.
Etrafı bakın.
Şöyle bakıyorum etrafa. Çok güzel. Şimdi şelalenin boyuna bakın diyeceğim.
Şelalenin boyuna bakın.
Muh. <laughs> Çok iyiymiş. Peki Şarlak mı bu mu yüksek?
Burası Şarlak.
Tamam. Bu bizim kaçıncı şelalemiz?
Şarlak güzelse yorumlara bir yazın.
Kanyon şelalesi güzelse.
Kanyon Şelalesi güzelse yorumlara iki yazın.
Tamam. Bu bizim kaçıncı şelalemiz? Bir ormanın kalbi vardı.
Bu bizim üçüncü.
Dördüncü.
Dördüncü.
Evet.
Evet.
Ormanın kalbi, Şarlak, Yankı köşesi, şelalesi, bir de Kanyon şelalesi.
Evet.
Dördüncü. Son bir şey söylemek ister misin?
Söylemek isterim.
Söyle bakalım hadi. Seni çek.
Çok like gelmesini istiyorum. Hedefimiz 1500 like'ı geçmek.
Hadi hoşça kal.
Hadi hoşçakalın.
Seni seviyorum.
Sizi seviyorum.